Alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rahman Rahim, Ya Rahman Rahim, Ya Rabbel Alemin. Dualarımızı kabul eyle, günahlarımızı affeyle. Uzaktan yakından teşrif eden abi kardeşlerimize, Ya Rabbi başkanımızın adımlarını adımlarımıza kat kat ecirler ihsan eyle. Ya Rabbi buradan affet, kalkmadan cümlemizi affı mağfiret zümresine dahil eyle. Dualarımızı kabul eyle, günahlarımızı affeyle. Birçok hastalarımız var. Maddi manevi hastalıklarımıza şifa. Hüseyin kardeşimiz dua bekliyor bize. Hastanede yatıyormuş. Yine Recep Koçer, Recep Koçer kardeşimiz, o da yoğun bakımda, dua istiyorlar bizden. Ya Rabbi acil şifalar ihsan eyle. Ya Rabbi her şey senin elinde. Sen dilersen onları eskisinden daha sağlıklı kılarsın. Ya Rabbi sağlık, sıhhat, afiyet ikram eyle. Ailelerine huzur ihsan eyle. Ya Rabbi maddi manevi dertlerimize deva, maddi manevi bütün borçlarımıza edalar nasip eyle. Ya Rabbel Alemin evlatlarımızı hayırlı eyle. Onları Allah'a, Kitabullah'a itaatkar eyle. İsyandan muhafaza eyle. Ya Rabbi hakkımızda hayırlı olanları en iyi bilen sensin, istiyoruz, ikram eyle. Her türlü şerlerden sana sığınıyoruz, cümlemizi muhafaza eyle. Ya Rabbi biz mümin Müslümanlara birlik beraberlik nasip eyle. Tek vücut olmayı nasip eyle. Ya Rabbi ayrılıktan, tefrikadan cümlemizi muhafaza eyle. Ya Rabbi içimizde ayrılık oluşturmak isteyen, devletimizi, milletimizi zarara, ziyana uğratmak isteyen, yıkmak, yok etmek isteyen içte ve dıştaki düşmanlara fırsat verme Ya Rabbi. Fırsat verme Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin onlar hakkında da hidayet istiyoruz, ikram eyle. Ya Rabbi eğer hidayetleri mümkün değilse, Ya Rabbi onların şerlerinden bizleri muhafaza eyle. Hayatlarını memata tebdil eyle. Ya Rabbi samimi ihlaslı idarecilerimizi muhafaza eyle. Ya Rabbi kusur hataları varsa affeyle. Senin rızana muvafık hizmetler nasip eyle. Ya Rabbi rızan dışındaki her türlü durum, tavır, davranışlardan muhafaza eyle. Önümüzdeki seçimleri de milletimiz hakkında hayırlı eyle. Hayırlı idarecileri sabit eyle. Hayırlı olmayanların yerine de hayırlılarını idhal eyle. Ya Rabbi her türlü desteği ikram eyle. Her türlü şerlerden de cümlemizi emin ve muhafaza eyle. Bizleri de doğru ve doğrunun yanından ayırma Ya Rabbi.